Hepinize yeni videodan selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimin bana önerdiği konu fikirlerini bir araya getirerek böyle güzel bir video çıkarmaya çalışacağım bu videoda. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Gayet güzel bir part olacağına inanıyorum. İnşallah da öyle olur. Şöyle hemen ben adama doğru gitmek istiyorum. Bu arada her partta değişik şeyler olacak. Yani değişik konu fikirleri olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu arada. Konuşamadım biraz. Şöyle ben yatağımı kaplamak istiyorum. Bu videonun şu an bu partinin konusu ise sadece blokla adamlara gidebiliyoruz. Onun harici normal bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Marketten yani sadece blok alabileceğiz. Böyle bir durum. Ve şöyle şu adamı doğru gitmek istiyorum. Şöyle. Bu adamın bloğu yok galiba, bitmiş gibi. Bilmiyorum ama. Şöyle seni güzel bir şekilde eleyebilir miyim? Neyse seni eledik zaten. Şöyle evet güzel bir şekilde adamı da öldürdük. Gayet iyi gidiyoruz. Bu arada uzun zamandan beri video gelmemişti. Bunun için gerçekten kusura bakmayın. Çünkü hem derslerim falan vardı hem de Bandicam ve OBS'in ayarları gerçekten bozuktu. Bundan dolayı hem video çekemedim hem de böyle sizlere içerik üretemedim işte. Böyle bir durum oldu maalesef. Şöyle seni bir öldürebilir miyim? Güzel bir şekilde adamı öldürdüm. Bu arada kazma alabilirim bence. Çünkü yani elimle mi kıracağım? En taşını da bu adamın mı yatağımış oraya? Ben kırmızını sanmıştım. Evet şimdi adama doğru geldim de adam beni fark etti. Şöyle güzel bir şekilde seni önce bir öldürelim. Aynen öyle. Sen bir aşağı düş. Şöyle ben de seni güzel bir şekilde kırayım. Ve sen neredesin? Doğdun güzel bir şekilde de. Şöyle seni bir öldürelim. O zaman çok iyi bir şekilde öldüm bu arada. Güzel bir şekilde rek yedi bile adam. Kırmızı burada. Gri diyecektim az daha. Gri benim. Ve sen gelecek misin acaba? Ve kırmızı buradaydı az önce de düşmemiş. Aynen öyle. Seni şöyle güzel bir şekilde o zaman öldürsem. Şöyle. Gayet iyi olur ve havada öldürdüm. Aynen çok iyi. Bu arada bu parti artık koymak istiyorum. Çünkü gerçekten sabahtan beri video çekmekle uğraşıyorum. Bayağı yoruldum yani. Sizlerden de bu videoya 50 like gelmesini istiyorum. Umarım gelir. Gerçekten emek vererek videolarımı çekmeye çalışıyorum. Genelde zaten öyle çekmek isterim. Ve bir arkamdan bir şey attı. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben kırıldım ki. Ve adam o ne yani? Her şeyi basmış kendine. Şöyle ben adama doğru hızlı bir şekilde gidersem çok çok iyi olur. İşte bu bir şey olmanın sıkıntılarından biri de bu. Şöyle seni aşağı atsam bari. Şöyle atsam atamadım ama yine gayet güzel bir parti bence.
İkinci parttan devam ediyoruz. Hepinize ikinci parttan selamlar. Bu partın konusu galiba sadece yatağımızı kapatmadan ama herhangi bir itemlerden alabiliyoruz yani. Marketteki her şeyden alabiliriz. Sadece yatağımız açık kalacak. Bu da yine dezavantajı çok bir şey. Çünkü adam üstten gelse zaten direkt kırabilir. Böyle bir söz konusu. Konunun söz konusu, evet. Gerçekten değişik bir şey oldu. Ve bu adam var mı bu arada? Burası çok uzakmış bu arada. Şöyle hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım adama doğru. Ben gidene kadar üstten gelmez inşallah. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim adama doğru da. Ve gittik aynen, süper. Adam nerede acaba? Aa, korktum. Ya bu kadar da arkacılık olmaz be. Bari bed varsa yanmayın. Adam değişik bir şekilde arkaladı da. Seni şöyle öldürebilir miyim? Aynen öyle. Öyle uçarak gelirsen tabii ki de ölürsün yani. Şöyle seni de kırmak isterim. Şöyle ben de senin gibi saklanıyorum. Şöyle sen tekrardan bir aşağı doğru uç. Ya da düş. Evet, gayet iyi. Şöyle şu adamı kırdıktan sonra bir şey daha söyleyeceğim de bu arada kıramadım ben. Ay aynen kırdım da konuşamadım. Evet, güzel bir şekilde şimdi konuşabilirim. Arkadaşlar bu partın, bu videonun diğer videoları çekmişim, açıkçası konuşamıyorum. Bundan önceki video çektiklerimde birçok kişi takipçim gelmişti. Onlara da buradan çok çok selamlar. Hepinizi çok çok seviyorum gerçekten. Ama o videoları koyamayacağım maalesef. Çünkü o videolarda hata olmuş. Ve bunu sonradan fark ettim. Kasma sorunları falan olmuş. İnşallah bu videoda olmaz. Ondan dolayı böyle bir sıkıntı olmuş. Ondan dolayı o part'a koyamayacağım ama tüm gelen herkese çok çok teşekkür ederim. Sen de şöyle bir güzel şekilde öl. Böyle beni tanımalarınız çok çok mutlu ediyor açıkçası. Bu adam niye o kadar fazla vurdu anlık? Dediğim gibi tanımalarınız falan gerçekten çok mutlu ediyor. Böyle kemik bir kitle var yani. 500 aboneyiz ama gerçekten bence 500 abone gerçekten iyi bir rakamdı zaten. Hani kimisi için kötü bir rakam olabilir, onun için söylüyorum. Böyle yine de kemik bir kitle yani. Her oyuna girdiğimde 4 oyunda falan bir böyle bir takipçimle karşılaşıyorum. Bu beni çok çok mutlu ediyor da bu adamda bir şey var ve aynen bence bu adamda bir şey var, çok çok hızlı vuruyor. Değişik bir şey. Sarı şimdi burada az önce düşürecektim de düşmedi. Şöyle ben hemen hızlı bir şekilde yatağıma doğru gitmek istiyorum. De bu adam beni kırmaz inşallah. Ve orada da mor da var. Süper. Ve ben şunu bir açarsam çok çok iyi olur. Daha daha süper olur. Ve iki tane adamla savaşıyorum. Ve birine düşürdüm, evet. Bu çok haksızlık. Takım gibiler şu an ama değillerdir bence de. Şöyle adama doğru gitmek istiyorum.
Şöyle sen bir düşsen mi artık? Gerçekten çok saçma bir şekilde yaşadın. Ve hala ölmüyor adam. Bence bu adam bir şey var bu adamda. Garip geldi bana. Şöyle sen de bir git bence. Ya da siz direkt kapışın bence. Ben şöyle bir kaçmak istiyorum. Şöyle sen aynen güzel bir şekilde düş. Şöyle hayır hayır hayır. Adamın yatağını kırdım da. Aynen tamam. Çok iyi kaçtım. Şöyle bak bu adam çok garip ya. Harbiden çok garip. Neyse güzel bir parti olduğunu düşünüyorum açıkçası. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Böyle konu fikirlerinizi Discord adresinden bana ulaştırırsanız daha çok video çekebilirim yani daha çok. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada köpeğim nasıl? Çağatay Akman'ın da. Garip bir şey ama ben çok seviyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.